İyi bir ruh hali içinde olmak gerçekten de harikadır ve birçok dilde bu durumu açıklayacak çok fazla kelime vardır. Mutlu, neşeli, sevinçli gibi. Aynısı Kutsal Kitabın dilleri için de geçerlidir. Eski Kutsal Kitap İbranicesinde Simha, Sason veya Gil, Yeni Antlaşma Grekçesinde ise Hara, Efrosüne veya Agaliasis gibi birçok kelime vardır. Her kelimenin kendine has nüansı vardır ama hepsi temelde sevinç ve mutluluk hissini tanımlar. Kutsal Kitap'taki sevinç sözcükleriyle mutluluk getiren şeylerin farkına varıyoruz. Ayrıca sevinç, Kutsal Kitap boyunca işlenen ana temalardan biridir. Sevinç kaynağıyla başlayalım. Kutsal Kitabın ilk sayfasında Tanrı dünyanın çok iyi olduğunu söyler. Ve doğal olarak insanlar hayatın güzellik ve iyiliklerinde sevinç bulurlar. Bunlar sürü yetiştirmek veya tepelerdeki bol hasat olabilir. 104. mezmurda yazar, şarabın bile insanların yüreklerini sevindiren Tanrı'nın bir nimeti olduğunu söyler. İnsanlar bir düğünde veya çocuklarıyla sevinç duyarlar. Hatta bir İbranice atasözü iyi bir arkadaşın yüreğe getirdiği sevinci hoş bir esintiye benzetir. Fakat insan tarihi sadece sevinç şölenleriyle dolu değildir. Kutsal kitabın anlatısı kendi bencilliğimizle bozulmuş bir dünyada yaşadığımızı gösterir. Ölüm ve kayıplar bunun göstergesidir. Tam da bu noktada kutsal kitap sevinç konusunda bize eşsiz bir bakış açısı sunar. Tanrı'nın halkı sadece mutlu koşullardan dolayı değil, ancak Tanrı'nın sevgisi ve vaadine duydukları güvenden dolayı sevinçli olmayı seçerler. İsrailler Mısır'da köleyken Tanrı onları özgürlüklerine kavuşturmak için Musa'yı atadı. Ve İsraillerin yaptığı ilk şey sevinçle ezgi söylemek oldu. Çölün ortasında savunmasız ve vaat edilen topraklardan uzak olmalarına rağmen yine de sevindiler. Daha sonra kutsal kitap yazarları bu anlatıya geri dönüp şunu hatırladılar. Tanrı halkını sevinç içinde, seçtiklerini sevinç çığlıklarıyla ülkeden çıkardı. Çöldeki sevinç bir ders niteliğindeydi. Tanrı'nın halkı sıkıntılara değil, ancak gelecekteki vaatlere bakarak sevinç duyacaklardı. Bu tema, İsrail yabancı imparatorlukların baskısı altındayken tekrar ortaya çıkar. Yeşaya peygamber, Tanrı'nın Musa gibi bir kurtarıcı getireceği günü bekledi. O zaman Rabbin kurtardıkları dönecek, sevinçle haykırarak Siyon'a varacaklar. Yüzlerinde sonsuz sevinç olacak, onların olacak coşku ve sevinç. İsrailler gelecekteki kurtuluşlarını sevinçle beklemeyi seçtiler. Bu yüzden Nasıralı İsa'nın doğumu bütün halkı çok sevindirecek bir haber olarak müjdelenmişti. Bize Tanrı'nın krallığını ilan etmeye başladığında İsa'nın sevinç dolu olduğu ve babası Tanrı'ya şükrettiği söylenmiştir. Çölde takipçilerine de bu sevinci şu sözleriyle öğretti. Benim yüzümden insanlar size sövüp zulmettikleri zaman sevinin, sevinçle coşun. Çünkü göklerdeki ödülünüz büyüktür.
Ölümü ve dirilişinden sonra İsa takipçilerine iyi haberi, yani dünyanın dirilmiş kralı olduğunu ilan etmelerini buyurdu. Ve bunu yaptıklarında ilk Hristiyan toplulukları zulüm görmelerine rağmen sevinçle dolu oldukları biliniyordu. Tıpkı Elçi Pavlus'un yıkık dökük bir Roma hapishanesindeyken idam dahi edilse yine de sevinmeyi seçebilmesi gibi. Bunu imanın sevinci veya Rab'de sevinç olarak adlandırmıştı. Pavlus'a göre sevinç, Tanrı'nın ruhundan gelen bir armağan, zorlukların içinde bize umut vaat eden İsa'nın varlığının bir işaretiydi. İsa'nın sevgisinin ölümü yendiğine inandığımızda en karanlık zamanlarda bile sevinci seçmek mantıklı gelir. Bu, kederi görmezden geldiğimiz veya bastırdığımız anlamına gelmez. Bu şekilde davranmak sağlıklı değildir. Pavlus sık sık sevdiklerinin özlemini veya kaybettiği arkadaşları ve özgürlüğü hakkında üzüntüsünü dile getirmiştir. Kederliyiz ama her zaman seviniyoruz demiştir. Acısının farkına varmakla beraber aynı zamanda acıların bir son olmayacağı konusunda İsa'ya güvenmeyi seçmiştir. Bu, hadi ama asma suratını, gülümse biraz şeklindeki basmakalıp tavsiyelerden çok daha farklıdır. Hristiyan sevinci, İsa'nın kendi yaşamı ve sevgisinin gücüne temellenmiş bir şekilde iman ve umutla yaşamayı seçmektir. Ve kutsal kitaptaki sevinç budur.